Arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Uzun günler sonra bir video atıyorum. Çoktandır video atmıyorduk. Ya biraz ara verdik galiba. Yeniden geri döneyim dedim. Bu seriye devam edelim. Kaçıncı bölüm oldu ben de bilmiyorum. 5. maçtayız La Liga'da. Hem bir lige bakalım, çok hatırlamıyorum. Çok oldu ya. Ne derken bana puan tablosunu göster. Hı. Hı. Ya bu değil. Neyse boş verelim. Burada da oyuncu arama falan şeyler varmış. Transfer haberleri. Mesela Galatasaray'ın transfer haberleri var mı? Merak ettiğim için bakacağım. Aa, varmış. Riera gitmiş. Tamam. Yine bir şey olmaz, biz oynayalım. Zaten ne alaka, öylesine baktım. Hemen devam edelim. Çoktandır gelmiyordu. Özlemiştik yani. Ben bile özlemiştim. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Çoktan video gelmiyordu. Sizi özlemiştik. İlk 11'deyiz. Biraz sesini kısalım. Çelik Deniz. Çelik Deniz. Pas ver. Pas ver. Hocam. Sarı kart. Ya, kırmızılık değil, abartma sarı, evet. 1.92 boyunda. Biz kaç boyundayız acaba? Çoktan girmediğim için bilmiyorum. Bu arada kafayla indireceğim. İndirdim. Bana gel. Kaptırdık. Vur. Nereye vurdun? Gol mü? Yok. Korner galiba. Dışarıya mı? Korner. Arka direkte duralım şöyle. Topu da istedik. Vur. Ben mi attım? Galiba ben attım. Kim attı oğlum? Bu kim? Ya Ruben atmış. Ben attım sandım. Ya. Bakın orada sarıldık. Yaşasın, attık golü, bir şey olmaz. Biz atmasak da yenmemiz çok önemli bu maçı. Tüm maçları yenmemiz önemli. Golümüzü attık. Çok iyiyiz. Hemen devam edelim. Daha maç başına golü bulmamış. Çok iyi buldu. Oldu. Bir de ben bir gol falan atarsam asist de olur da bir şeyler yapmam lazım. Kaydım öyle ya, alamadık. Çok da gitmeyelim. Şöyle duralım biz. Tamam. Top bizde. Daha 6. dakikadan aksiyonlu bir maç. Ben şöyle geçeyim, bana göndersin. Yine kaç. Şöyle bir şey yapacağım. Gel bana gel. Bizim yüzümüzden top istedik, arkasını döndü ama lan tut. Yedik mi? Yok, dışarıya. Çok iyi dışarıya. Kalecilik Riera. Yok. Onların santraforunda Riera diye biri var ama Galatasaray'daki Riera değil. Orada aldık bu arada. Top istedim. Lan düzgün pas ver, aldım. Ya kayma.
Kaymayın oğlum ya. Çok iyi gidecektim orada. Bir aklımda bir plan vardı. Kaydılar. Ver. Ha, versene topu, ben kazandım. Çok iyi kaydı kaldık arkadaşlar. Bencil bir takımdayız, söylemek istemesem de. Ya zaten yorumlarda da gördüm. En son videomuzda abi takım değiştir diyen olmuştu. Evet, bir kastı ne oldu lan? Oğlum, ne oluyor? Ha. Şimdi düzelir. Arkadaşlar transfer dönemi açılsın. Tekliflere göre bakacağım. Oyun ne oluyor? Bir saniye arkadaşlar, hemen gel. Geldim arkadaşlar, bir anda kastı oyun. Hala kasıyor, kasmasan oğlum. Cidden. Gitti lan. Oo, mükemmel Yunus gibi pas verdik. Şimdi Yunus gibi gidip Yunus gibi atar mıyız? Olmadı. Yani Yunus dediğim Messi gibi. Dün pardon 2-3 gün önce Trabzon karşısında çok iyi işler yaptı Yunus. Kaçıyorum, ver. Versene. Allah'ım yarabbim. Aldım. Ver. Bana ver bana. Bana ver bana bana. Takım arkadaşlarımızda bir şey var. Tamam, ben Messi gibi oynuyorum. Messi'ye özeniyorum. İdolüm Messi. Arkadaşlar bu arada. Çalma falan giriyorum da. Hayırdır lan? Siz Messi misiniz? Bu arada arkadaşlar oyunda yeni bir şey fark ettim. Başka bir oyuncunun yerine geçip de kariyer çizebiliyormuşum. Mesela bu başka. Mesela biz şu an kendi kariyerimizi yapıyoruz. Oyuncu kariyerimizi. Mesela ben Messi'nin yerine geçip de kariyer yapabiliyormuşum. Bu oyunda ama başka bir modunda. Onu da yapacağız bu arada. Hangi oyuncuyla gelsin yorumlara yazın. Defansta biraz riske attık. Şöyle pas verdik. Ama şöyle aldık. Çok gereksiz yere bir şey yaptık orada. Sarı verme. Ne alaka sarı? Arkadaşlar sizce sarılık pozisyon muydu? Bence değildi ama. Çabuk gel. Pas gel bak. Pas gel. Santraforum ben. Santrafor'da ben olmam gerekiyor ve kimse yokken niye dikiyorsun? Dikme dedim zaten. Ben unuttum sarı kartım olduğunu arkadaşlar, kaydım da. Bir daha kaymayalım. Çok dikkatli olalım. Gel bana. Geri dön gel. Bak yukarıdan atma. Yukarıdan atma. Ha, bana atmamış. Arkadaşlar yukarıdan atılan toplar çok kontrolsüz oluyor derken aldım. Şöyle gittim. Oğlum çeksene orada. Ya çeksene topu. Dikin dikin. Niye L'ye basıyorum ben? Al tamam, şimdi basmam gerekiyor. Bastım. Aldım çektim. Şöyle bir çektim. Yatırdım mı? Ya orada bir şey denedim.
Hadi hadi alın alın. Aldım. Hocam. Hocam ben kullanayım friki. Ya ben niye kullanmıyorum? Gel şöyle bana pas. Pas gel pas. O gol mü? Uy! Pinto. Mükemmel bir gol. Biz yaptık friki bu arada. Tam görelim golü. On top o kadar hızlı vurmuş ki. Arkadaşlar bir saniye. Baksanıza. Kaleci de nasıl kurtaramamış. Messi gibi frikik atmış adam. Hemen alın. Maç çok iyiyiz. Devamını getirelim. Devamını getirelim. Nereye attın? Ben orada top istiyorum arkadaşlar. Onu nereye atıyor? Döndü. Alır mıyız? Alır mıyız? Aldık. Ver bana. Versene. Tamam hani boş şut çekebilir. Ya gol olacaktı da kalenin üstüne niye vurdun? %100 gol pozisyonu yine ben bastırıyorum. Gelsenize yanıma. Yanıma. Ah dönemedim. Biraz daha hızlı olmam gerekiyordu. Şöyle. Kayma oğlum. Kırmızı yiyeceğiz şimdi, aldım. Kaç. Çok iyi gördüm, hata çıkardım. Gitme, geri gel. Gitme. Ya! Arkadaşlar sinirim bozuluyor. Aldım. Kaybettim. Yedek kalacağız. Böyle oynarsak kaydım valla. Bir an defansta. Gaza geldim. Kaydım. Şarjımız da azmış. Neyse bir şey olmaz. Tamam. Çabuk gel. Çabuk gel. Oğlum düzgün pas verin. Abicim bana atacaksın. Bana bana. Alsanıza. Ben hariç baskı yapan kimse yok. Çok yoruldum. Offside. Çok yoruldum zaten, ilk yarı bitsin. Oğlum niye yerimizde değiliz biz? Koş. İlk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarıda hemen birlikteyiz. Ve ikinci yarıya başladık arkadaşlar. Hemen şöyle zaten öndeyiz. İstediğimizi yaparız. Bir dribbling yapayım dedim. Belki olur dedim. Olmadı. Bir şey olmaz. Maç başından yine başladık derken alır mıyım? Gider miyim oradan? Şüphelendim zaten. Gidemeyecektim ama o çizgide deneyelim dedik. Ver bana topu. Bende mi top? Hayır, al onu. Bizde kalsın. Arkadaşlar bu arada başka mobil, PC, PC bilgisayar oyunları için yorumlara yazın hangi videolar çekerim, hangi oyunlar. Bu arada topu kazandım. İndirdim.
Alın onu. Hah, gel gel çabuk gel. Bana gel, bana gel. Ya niye oraya atıyorsun? Bak şimdi yukarıdan pas atsa döverim seni. Bana at, bana at. Sanki Icardi gibi atabilir miymiş? Atamamış. Ya Icardi olsa atardı mesela. Bizim takım kötü ya. Biz de çok iyi değiliz ama ben daha iyiyim. Bu takımı ben hak etmiyorum. Mücadele veriyoruz arkadaşlar. Alın. Aç artık. Gel. Ya kay kay. Kay. Hocam yok bir şey. Tut şurayı. Dışarıda. Bize değmedi değil mi orada? Ha, tamam. Şöyle bir pas gel. Hocam nereye atıyorsun? Ya hocam derken. Neyse, rakip takım da pas atmayı bilmiyor. Hadi aldık. Ver bana artık, ver. Ya Allah. Gelin artık. Şöyle gittim. Hocam. Hı. Gol. Şöyle duruyorum. Lan bana at, bana at. Aldım. Yok almadık. Aldım. Ya ben almadım, aldık. At bana. Lan niye bırakıyorum? Orada oyun ne oluyor? Ya ben orada bıraktım yanlışlıkla arkadaşlar. Ya olmadı ya. Şut çekecektim oradan. Aklımda bir plan vardı da yapamadık. Olmadı, hadi alır mıyız? Alır mıyız? Koş koş koş. Girin artık. Kayarım ben. Hayır. Oo, bizim adam pazara gitti. Biz de pazara gittik. O da pazara gitti. Kim bu? Herkes pazara gitti ama boş kale kaçırdı. Yanlışlıkla durdurduk oyunu. Bayağı tehlikeli bir ataktı. Herkesi dizdi yani. Çalma derken aldık. Şöyle çektim, aldım, gittim. Gittim. Şöyle de gider miyim, olmadı. Neyse top bizde. Diktik. Tekrar bize gel, bana gel. Şu istiyorum, istiyorum, top istiyorum. Bizde değilmiş ki. Ol. Olmadı. Kim bu ya? Ha bak şu an Messi gibi olan adama geldi top. Nunez ismi J.A. Nunes. Nasıl bir isimse.
Ver bana. Çok gitme. Oho, nereye attın? Şarj on. Bir saniye arkadaşlar. Şarjda oynayacağım. Telefonu şarja takıp geliyorum. Hemen geldim arkadaşlar. Telefonu şarja taktım. Kasma. Tamam. Ne oluyor lan? Oo. Bunların oyuncuları niye böyle momentum mu oluyor? Tamam. PES var. Zaten PES oynuyoruz. Kafam karıştı. Ver hadi, bomboş. Ya orada adam var. 100 saat. Bir de ara pas ver. Aldım tekrar. İstedim tekrar. Ver artık. Ver. Nereye attın? Oho. Biz zaten boş duruyoruz orada. Al. Allah'ım ya Rabbim. Gel artık. Hı. Düzgün bir pas geldi. Çektim. Benim suçum bu sefer. Orada tamam. Dik. İndirdim. Çok iyi. Öyle dikme, öyle dikme. Geriye dikme. Adama asist yaptık. Ha, tamam, biz yapmamışız. Zaten offside'miş. Biz oyundan çıktık kesin. Biz çıktık. Baba diye birisi girdi. Buralar izlemek boş zaten. Gol falan olursa biz size gösterelim. Ben konuşmayı unuttum arkadaşlar. Ben size gösteririm. Arkadaşlar maç bitti. Bir golü maçın başında attık. Bir tane de benim sayemde kazandığımız frikikten attık golü. Videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sonraki video için yorum yazmayı da unutmayın. Hangi oyunlar oynayalım yorumlarınızı yazın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.